Size bir şey anlatacağım, o yüzden video çekiyorum. Şimdi benim mutfaktaki maharetlerimi yakın akrabalarım, yakın çevrem gayet iyi biliyor. Ama size anlatayım. Mesela benim yumurta bile kırmaya üşenip makarna haşlayayım, o kendi kendine haşlansın derken makarnayı haşlarken yakmışlığım var. Sonra kaynanama ilk kahvemi yaparken tabii tendonlarımı yırtıp, kahve yaparken ayağımdaki tendonları yırtıp acillik olmuşluğum var ilk kahvemde. Artık beni mutfağa sokmuyorlar. Çok mutluyum, bu bir taktikti. Sonra eş kriterim benim. Evleneceğim eş adayını şu şekilde seçtim. Yemek yapıyor olması yeterliydi. Volkan'ı tanıdım. Ne iş yapıyorsun diye öyle konuşurken konuştuk. Aşçıyım dedi. Hemen ben benimle evlenir misin dedim. Benim için yeterli bir kriterdi. Mesela ilk kız isteme kahvelerini benim kocam yaptı. Sebebi bu. Bir mutfağa girmem yasak. Ondan sonra işte mutfakta çok yetenekliyim ben. Aşırı yetenekliyim. Ondan sonra bunun gibi bir sürü şey. Yani düzenli olarak zaten hiçbir yemeği hakkıyla yapmışlığım yok. Yemek de işte ölmemek için yapıyorum. Ondan sonra bak şimdi bir sonraki hikayede size bir şey atacağım. Bakın da bak. Çünkü çok tatlıyım. Çünkü çok tatlıyım ben.